Merhaba, Üst Akıl kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videomun konusu dünyanın en korkunç 7 şehri. Umarım beğenirsiniz. Keyifli seyirler. Akodessewa Pazarı, Togo. Togo'nun başkenti Lome'de bulunan Voodoo dininin merkezlerinden biri Akodessewa Pazarı. Rahat rahat gezebileceğiniz sıradan bir pazara benzemiyor. Togo nüfusunun %51'i yerel dinlere inanıyor. Pazarı ziyaret etme niyetinde olanlar için ciddi bir psikolojik hazırlanma, ziyaret sonrası ise psikolojik yardım faydalı olabilir. Gerçekten böyle pazar görmediniz. Voodoo'ya inanan yerliler, Voodoo rahiplerinden tavsiye istemek ve şifa bulmak için Akodessewa pazarını ziyaret ediyor. Ancak söz konusu şifa, çeşitli hayvanların kuyruk, kafatası ya da derisinden aranıyor olması nedeniyle oldukça sıra dışı bir özelliğe sahip. Yerel inançlara göre hayvanların kuru başları uğursuzluktan da koruyabilir. Akodessewa'da satılan mallar, Voodoo dinine göre her şeyin temelinde olan ruhları yardımcı olmaya ikna etmek için inananlara satılıyor. Voodoo kültürüne ait diğer önemli nesne ise Voodoo bebekleridir. Voodoo bebekleri büyü için kullanılır. Büyü yapılacak birinin vücut parçaları büyüyü kuvvetleştirmek için bebek yapısına da eklenebilir. Arasında hem erkek hem de kadın olan voodoo büyücüleri yerliler tarafından çok saygı gösteriliyor. Lome'deki geleneksel tıp pazarında şifacılar mallarını satmaya çalışıyor. Bu meslek nesilden nesile aktarılıyor. Cehennem Tapınağı, Tunus. Antik Tunuslular zora girdiği zaman bu tapınaklara gidip dini bir ayin yapıyorlar. Çocukları kurban ederek zorlukların sona erdiğine inanıyorlar. Günümüzde bu ritüelleri yapan insan sayısı yok denecek kadar az. Fakat meraklıları için turistik bir bölge haline gelmiş bulunmakta. Ancak gece vakitlerinde kimseler uğramıyor. Defineciler tarafından birkaç kez define arayışına girmişler, ortamın verdiği ölüm korkusu yüzünden devam edemez durumda kalmışlardır. Ölüm Adası, Poveglia, İtalya. Veba Adası olarak bilinen Poveglia, 1793 ile 1814 yılları arasında vebaya yakalanan yaklaşık 160 bin kişinin karantinaya alındığı yerdi. Hala bu kişilere ait toplu mezarlar Poveglia'da bulunuyor. Bir dönemde intihar etmeleri öncesinde doktorların tuhaf deneylerine maruz kalan akıl hastalarının tutulduğu Poveglia ile ilgili halk arasında hayalet efsaneleri türemiş durumda. Batı Virginia Eyalet Hapishanesi ABD'nin en fazla perili hikaye üretildiği yerlerden birisidir. Bu cezaevinde 100'den fazla idam cezası infaz edildi. İnfaz edilen suçluların hayaletleri buraya musallat olduğu düşünülür.
Centralia, Pensilvanya. Centralia 1980'lerde yeraltı madeninde çıkan yangında zehirli gazlara maruz kaldıktan sonra bir hayalet şehre dönüştü. Kasabada bugün sadece 10 kadar kişi yaşıyor ve yaşamlarını karantina bölgesinin dışında sürdürüyor. Beelitz Heilstätten Hastanesi, Almanya. Bu ürkütücü hastane bir zamanlar Hitler tedavi gördü. Almanya'da yolcuların Berlin'in yakınlarında bulunan terk edilmiş Beelitz Heilstätten Hastanesi'ni ziyaret etmeleri önerilmez. Bu askeri bölge 1. Dünya Savaşı sırasında kuruldu. Mainsel Deniz Kaleleri, Kuzey Denizi. Bu tuhaf kuleleri İngiltere 2. Dünya Savaşı sırasında Kuzey Denizi'nde Nazilerin olası bir işgal girişimini caydırmak için inşa etti. Savaş sırasında işe yaradığı düşünülen bu deniz kaleleri bugün kullanılmıyor ve hala ayakta. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoların devamı gelsin istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.